Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Yepyeni bir Clash of Clans bölümüyle karşınızdayım dostlarım. Bugün Klan Savaşı liglerinin üç, dört ve beşinci günündeyiz sevgili dostlar. Süremiz çok az. Girişi kısa tutacağım. Direkt saldırılarıma geçmek istiyorum sevgili dostlar. Şu an beş saldırımız kaldı. beş saldırıda ben de şu an dördü bende büyük ihtimalle. <laughs> Tam böyle hatırlayamadım. Şimdi dokuzuncu sıradayım. Nereye dalabilirim? altı numarayı işaret atmıştım en son. Evet. Şimdi sevgili dostlar üçer dakikadan hesap ediyorum. beş saldırı anca yetiştirebilirim. Şimdi orduya bakıyorum. Orada herhangi bir problem var mı? Herhangi bir problem yok. Sadece şuradan savaş haritasından şuradaki barbarları görev için düzenlemiştim. Şöyle bir büyücüyü başa alacağım ve barbarları sileceğim sevgili dostlar. Gayet güzel. Şimdi şöyle hemen tekrardan geliyorum. altı numarayı gireceğim. Ee, arkadaşlar like atmayı lütfen ihmal etmeyin. Şu an çok heyecanlıyım. Çok stres doluyum. Ee, nedenini birazdan göstereceğim. Şöyle saldır diyelim. Direkt çaprazdan klan kalesinin üstüne Zeppelin'i indirdim mi? Tamamdır bu üyeyi. Şimdi şöyle aga şuradan yollarsam, direkt bunu da buradan gönderirsem tamam. Şuradaki klan kalesinin olduğu kısım kafidir. Emin olun şuran klan kalesinin olduğu kısım kafidir. Şöyle gayet güzel, gayet güzel, gel aga. Hop şöyle indir. Bir öfke büyüsünü çak. Direkt merkez binayı bir indirelim. Şöyle bir tane daha gönder. Gayet güzel. Gayet güzel, gayet güzel, gayet güzel. Şu noktaya da bir tane göndereceğim. İlk sayını açayım. Süper, bir tane daha göndereceğim. Rakibin kralını bırakın. Savunma binaları şu an çok çok daha önemli benim için. Şöyle, aa bitmiş <laughs> görünmezliklerim. <laughs> Saymadım ya. Gayet güzel. Oradan klan kalesini en azından güzel bir şekilde hallettik. Püskürtücüler buradan aşağıdan girersem çok daha sağlıklı olacaktır benim için. Şöyle kral kraliçeyi gönder. Bir tane ejderimi şu noktaya ve bir büyücümü bu noktaya göndereceğim. Şöyle bir duvar yıkıcıyı gönder. Ejderlerimi sal. Koruyucuyu havada değil mi diye bir kontrol ettim. Şöyle balonları bir gönder. Bir öfke büyüsünü sallayacağım sevgili dostlar. Bir öfke büyüsünü atıp koruyucunun özelliğini kullanacağım. Şu noktaya bir dondurma büyüsü ve kralın özelliğini kullanacağım. Gayet güzel. Şampiyonu sol taraftan gönderirsem so- çok daha sağlıklı olacakmış gibi hissettim. Şu noktaya bir dondurma büyüsü atacağım. Hem şamp-, e, kartal topu hem de oradaki püskürtücüyü dondurmuş olurum. Bir öfke büyüsü çok daha sağlıklı olur. Gayet güzel. Şöyle bir zehir büyümü şu noktaya göndereceğim sevgili dostlar. Ve şu noktaya bir dondurma atmak istiyorum hızlı bir şekilde. Kartal topu ve tekli cehennemi de indirmiş bulunmaktayım. Gayet güzel. Kaydı açtım mı? İnanın bilmiyorum. O kadar hızlı girdim ki. Şöyle birazdan kontrol edeceğim. Güzel, ilk üçlüğümüzü atmış bulunmaktayız sevgili dostlar. Güzel. Açılışı yine üçlükten yaptım. Ee, biraz klandaki arkadaşlarımızın birazcık kötü saldırması sonucu yıldız farkı biraz açıldı arkadaşlar. Normal şartlarda çok rahat yenebileceğimiz bir rakipti. Çok rahat, çok rahat, çok rahat. Ama gel gör ki bu bir grup oyunu arkadaşlar. Ve bir dakika on saniye kala üç dedim ya. bir dakika on saniye kala, gerçekten inanılmaz. Şimdi biz kaydımı kontrol edeyim. Kayıt açıkmış sevgili dostlar. Hemen saldırıyı devam ettirelim. Güzel, üçlüğümüzü attık. Şimdi hızlı bir şekilde şuradan eğitleyeceğim yedek ordumu ve diğer saldırıma geçmek istiyorum. Şimdi sevgili dostlar on dört numaralı hesaptayız ve biraz aşağıları dalacağım. Aşağıdan dalıp aşağıdaki köylerden de üste dalacağım. Amaç köy işlemek. Yıldızla oynayacağız arkadaşlar. Şimdi e, püskürtücü görüyor mu? Oo güzel, delik varmış burada. Süper oldu bizim için. Şimdi aga orayı bir kontrol edeceğim. Şöyle saldır diyelim gençler. Hadi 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 hadi.
Şu an stresli olayım. İnanılmaz stresliyim sevgili dostlar. Şöyle bir tane güzel bir tane daha göndereceğim. Herhangi bir şey yok. Süper. Şimdi şöyle bir görünmezlik, tamam mı? Ondan sonra şunu atıp indireceğim. Bir öfke büyüsü. Bir tane daha gönder abicim. Gayet güzel. Hayır. Hayır. Nasıl gördü? Nasıl gördü? Lan. Kafayı yiyeceğim, hayır. Nasıl görüyor onu? Kartal topu senin ellerinden öpeyim. Başka bir şey demiyorum. Şu an çıldırıyorum sevgili dostlar. Çıldırıyorum. Ateş bastı beni şu an ya. Gel de çıldırma. Abi gel de çıldırma ya. İşimiz rast gitmiyor şu an var ya. Of. Of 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 of. Gel de çıldırma ya. Gel gerçekten gel de çıldırma ya. Koruyucunun özelliğini kullan. Şu an tüm moralim alt üst oldu gerçekten ya. Vallahi bak diyorum, tüm moralim alt üst oldu sevgili dostlar. Yani Kaya Saçar hazırda tetikte bekliyor. Resmen tetikte bekliyor sevgili dostlar. Resmen tetikte bekliyor. Yok böyle bir şey ya. Neyse şu noktayı da dondurmamı atacağım. Yok aga, tekte kaldık. Nalet gelsin ya. Üçleyebileceğim hesap gerçekten böyle oluyor bazen. Oyundan soğuyorum. Mouse'u kırdım. Yani o kaya saçarım ben gelmişini geçmişini. Gerçekten çıkmak da istemiyorum. Yüzde yıkım oranından belki bir şeyler yaparız diyeceğim de. Yok aga yok. Şimdi sevgili dostlar direkt İsmail'e dalacağız. İsmail kardeşim selamünaleyküm. Direkt buradan hazır hero'larımızı da hızlandırmadayken klan kalesine ekstra arkadaşlar iki duvar yıkıcı aldım. Öfke büyümü önceden atmam gerekiyor ve püskürtücü arkadaşlar bir tık erken dondurmam lazım. Şimdi şöyle gönder aga. Şöyle bir tane daha gönder. Püskürtücü selamünaleyküm demeden bana abicim şöyle bir donduralım. Güzel. Görünmezlik abicim, ilerle ilerle ilerle. Şöyle abicim gönder, öfke yapıştır, gayet güzel. Bak kırdık orayı, süper. Bir tane daha gönder. Güzel bak indirdik. Belediye indirdik. Bir tane daha gönder. Klan kalesini alsın, gayet güzel. Hadi abicim klan kalesini al. Şöyle bir tane daha gönderdim. Şampiyon al. Süpersin. Artık gerisi önemli değil. Gerisi önemli değil. Gayet güzel. Gayet iyi. Şimdi nereden saldırabilirim? Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Arkadan gidebilirim. Kraliçenin olduğu kısımdan gidebilirim. Bence arkadan kartal topunun oradan gitsem çok daha sağlıklı olacaktır benim için. Şuradan duvar yıkıcımı yollayacağım. Şöyle direkt bir bebişi buraya, bir bebişi buraya. Ejder'in ikisini buraya göndereceğim. Kraliçeyi salla. Barbarları gönder abicim şuraya da. Şöyle abicim direkt bak bebek senin sağa gitmen lazım artık. Sağ tarafa, sağ tarafa. Lan sağa git. Neyse önemli değil. Sağa gitmesen de olur. Şöyle direkt ejder binicilerimi de yollayıp büyük koruyucu dedemizi gönderip şampiyonu bırakmak istiyorum. Büyük koruyucunun özelliğini kullanacağım. Şu noktayı bir öfke büyüsü atacağım arkadaşlar. Kral bir tık erken öldü gibi hissettim. Bir tık. Böyle bir tık erken öldü gibi hissettim sevgili dostlar. Şu noktayı bir dondurma büyüsü atacağım.
Gayet güzel, orayı bir abicim halletsinler şu noktayı, bir öfke büyüsü. Şu noktaya da aslında bir dondurma atabilirim sevgili dostlar. Çok az canları var. Abicim şampiyon sen orayı bir hallet bak. Orayı bir hallet. Şöyle tak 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 özelliğimizi kullanalım. İçeriye yönlendirdim. Gayet güzel. Şimdi orayı da hallettiler. X sayı ve Cehennem Kulesi inmiş oldu. Şuradaki acaba kaya saçar iner mi? Kraliçe ejderlerin ikisi dışarıda. Oy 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 abicim. Kraliçenin bir tık erken davranması lazım. Özelliğini sonra saklayacağım. Üçledik bu arada diyebilir miyim? Bakayım biraz erken konuşabilir miyim lütfen? Lütfen erken konuşayım biraz. Yani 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 derken hadi. Kraliçe aldık. Kaya saçar al. Kaya saçar al. Kaya saçar al. Süper. Yani arkadaşlar güzel, bir tık erken konuşmuş olsak da ee, <laughs> süreden yiyebilirim. <laughs> Abicim niye süreden ya? Niye ya? Ne kadar babuçu, dünyanın en şanssız en şanssız savaşını gerçekleştiriyorum şu an ya. Kafayı yemek üzereyim. Gençler evet, timing yedik. Geçmiş olsun. Hop geçmiş olsun. Şimdi problem değil. Dünyanın en şanslı savaşıyla karşı karşıyayız. Ne yapacak acaba? Üçledi mi? Üçledi mi? Üçledi mi? Üçledi mi? Üç gelir mi acaba? Düşünüyorum. Hmm. Şampiyon hayatta ee, dondurması var. Bir dondurmayı daha merkeze gönderdi. Güzel yere kullandı. Oradaki inşaatçıların en azından diske, e, devre dışı bırakmış oldu. Şuradaki iskeletler bir tık sıkıntı çıkartacak. Zaten kendisi otomatik şampiyon özelliğini kullandı. Bir görünmezliği de askerlerin üstüne atıp direkt kaya saçarın arkadaşlar dikkatini dağıttı buradan. Gayet güzel. Ya şu köşeden gitsen şampiyon ölür müydün ya? Kasırgaya takıldın o kadar yoldan. üç geldi bu arada sanki arkadaşlar. Ya erken konuşuyorum, üç gelmiyor sonra ya. Bakayım. Bak şu koruyucunun şu aşağıdaki kaya saçara bir tane sıksa bunların hiçbiri olmayacak. Neyse kaya saçarı gider ayağa kaldı da. Yani bu, bu koruyucuya kesinlikle büyük bir güncelleme gelmesi gerekiyor sevgili dostlar. Kesinlikle gelmesi gerekiyor ya. Aa yüzde doksan yedide kaldı. doksan yedi gel abicim. <laughs> Ay şaka gibi ya. <laughs> Gerçekten mi ya? Gerçekten şu an dünyanın en şanslı savaşıyla karşı karşıya sevgili dostlar. seksen bir doksan sekiz. Sevgili dostlar son saldırımı yapıp artık beşinci güne geçmek istiyorum. Ya da geçmeyeceğim, atacağım bu videoyu ya büyük ihtimalle. Bakacağız duruma göre. Dalıyorum gidiyorum. Şöyle abicim kahramanları da güçlendir. Fullleyelim ya şöyle. Oo, hmm, bir bomba kontrol ki ya da boş ver ki. Şöyle direkt şuradan dalayım ki. Şuradan göndereceğim. Tamam mı? Şöyle gönder. Şu noktayı indirmek istiyorum. Şöyle gel aga, gel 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 gel. Gayet güzel. Tamam, mayın çıktı. İkinci mayın da çıksın. Süper. Şöyle bir öfke büyüsü. Şöyle bir tane daha gönder abicim. Belediyeyi bir tık erken erken yok etmiş oldum. Bir tane daha gönder aga.
Tamam, belediyeyi tekrar açtık. Güzel. Kartal topu gitti. X ayları gitti. Oy oy oy. Bir sürü şey yok ettik lan oradan giderek. Tamam. Şöyle bir tane daha göndereceğim. Tüm askerler çıkmadı gibi. Tamam. Daha yeni çıktı. Cadı madı mı var orada? Oy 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 oy. Şimdi püskürtüler buradan arkadan girsem çok daha sağlıklı olacak sevgili dostlar. Şöyle bir duvar yıkıcımı atsam da boş gibi geliyor bana. Şuradan bir bebişi yollayayım. Bir bebişi yollayayım. Şöyle kralı şuradan yollayacağım. Duvar yıkıcıyı atayım önce arkadaşlar. Yıkmayacak çünkü biliyorum. Tamam, gayet güzel. Şöyle şuradan yollayacağım. Tamamdır. Kral girdi içeriye. Şöyle zehir büyüsünü şu noktaya atacağım. Hızlı bir şekilde orayı bir halletsin. Şimdi gelelim şu noktaya. Ee, iki tane ejderimi buraya göndereceğim. Diğer ejderlerimi yolla buradan. Böyle balonları önden yolla. Bir içeriye girsinler. Şampiyon da gerekirse yollayacağım. Güzel, kralın özelliğini kullan. Ejder binicileri ve şuradan direkt abicim koruyucuyu yollamak istiyorum. Büyük koruyucunun özelliğini kullan. Birazcık ilerle aga, ilerle ilerle ilerle. Şu noktaya bir öfke büyüsü atacağım. Hızlı bir şekilde orayı halletsinler. Dondurma büyülerimden bir tanesini şu noktaya atmak istiyorum sevgili dostlar. Bir öfke büyüm daha var. Bir dondurma büyüm var. Süper. Bir tane daha dondurmamı atacağım. Büyük ihtimal teklinin olduğu kısma. Gayet güzel. Bir orayı temizlesinler. Şimdi ejderler sağ tarafta. Kraliçe sağa doğru odaklandı. Geçmiş olsun. Bir öfke büyüsünü daha yollayacağım. Hava soğuması, kartal topu vesaire o kısımda insin. Şöyle bir dondurma daha gönder. Gayet güzel. Şimdi kral sağ tarafa çıkması çok iyi oldu. Al sana. Bir şeyin var mı? Abicim bayılıyorum şuraya. Şu hamle bile yeterliydi benim için. Şu hamle bile yeterliydi. Güzel. Erken konuşmayacağım. Üçlemedim. Yok, kesinlikle tek yıldızda kaldım abi. <laughs> İmkansız. İki yıldız aldık. Yani erken konuşmak istemiyorum. Her ne kadar erken konuşursam timing yiyorum ya da yüzde doksan sekiz, yüzde seksenlerde kalıyorum. Ya şu bir tane okçu benim hayatımı kurtardı. Bak bir okçu benim hayatımı kurtardı ya. Ya şu an ok... Ya Allah'ım bayılıyorum sana okçu. At o okunu, aferin ya. Battal Gazi'nin kızı. Şöyle kraliçenin özelliğini kullanalım sevgili dostlar. Güzel üçlük attık sonunda. Ya çok şanssızdı ya. Özellikle ilk saldırıdaki Ahmetcan saldırısındaki o kaya saçarın benim büyücülerimi indirdiği zaman var ya, şu oyunu bırakası silesim geldi ya. Gerçekten şu oyunu silesim geldi. Abicim çok klasik bir düzendir. Buna direkt yardıralım. on iki numara. Yine aynı ordu. Herhangi bir değişiklik yok. Şimdi ama ordu değiştireceğim arkadaşlar. Ordu değiştireceğim yakın zamanda. Şimdi şuradan direkt yardırsak şöyle çok tatlı olur bence. Şu noktayı indirdim mi tamamdır. Hem arkadaşlar klan kalesini indiririz. Hem de çok rahat bir şekilde belediyeyi şu noktadan indirmiş oluruz. Şöyle bir öfke büyüsü at. Görünmezliği tekrardan gönder. Fazla vakit kaybı yaşamayalım. Gayet güzel. Bir tane daha gönder. Güzel. Minyonlar G G. Minyonlar G G. Minyonlar G G. Bir tane daha gönderiyorum. Şöyle kaya saçarı alır mısınız acaba? Merak ettim. Kaya saçarı al. Süper. X ayı. Peki X ayı. Ya bu arada kraliçenin canı nedir böyle ya? Şimdi ee, kartal topu burada. Ben abicim şurayı kral kraliçeden temizlerim. Ama sıkıntı şu ki arkadaşlar, benim duvar yıkıcım alamaz orayı. Problem büyük. O zaman şöyle yapacağız. Şöyle kral kraliçeyi gönder. Bir de duvar yıkıcıyı salla aga. Bebişin bir tanesini buradan, ejderin bir tanesini buradan göndereceğim.
Hızlı bir şekilde en azından orayı hallederler. Hadi kral ya, ne yapıyorsun gözünü seveyim ya. Ya kral inat etti sevgili dostlar, inat etti. Yapacak bir şey yok. Şampiyonu da bırakacağım. Yani gerçekten şaka gibisin kral ya. Kral yüzünden şu an sinir oldum gerçekten. Ya gideceksin önündeki duvarı yıkacaksın. Başka yapacağın hiçbir şey yok. Gerçekten yapacağım başka bir şey yok. Şöyle biraz daha ilerleyin aga. Şu an kullanmak istemiyorum koruyucunun özelliğini. Birazcık daha ilerlesinler. Şimdi kullansam çok çok daha tatlı olacak. Şimdi kralın abi, rakibin kralı var. Zehiri oraya çakarız. Şu noktaya bir tane dondurma. Bir öfke büyüsü. Güzelce orayı bir halletsinler. Tekrardan gerekirse bir dondurma atarım. Zehir büyümü abicim. Şampiyon burada, şampiyon abicim. Şampiyon atmak lazım. Yukarısını zaten güzel bir şekilde temizliyorlar. Güzel abicim, şu sol tarafı da temizlerler ejderler. Kralı dondurma atabiliriz. Sıkıntı olacağını pek düşünmüyorum. Şöyle aga şuraya da direkt iki tane okçum var. Onu da salla gitsin. Şu e, şampiyon özelliğini kullanmayacağım. Kendi kendine kullansın. Şöyle şu noktaları da temizlerler. Zaten ejder binicim var. Abim şampiyon teki yine geldi. Özelliğini otomatik kullan. Tak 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 tak. Gayet güzel. Şu noktayı bir dondurmamı atacağım. Don bakayım sen. Don bakayım. Çünkü o kral bir tık canımı sıkacak. O zamana kadar şuradaki ilk sayı ilk sayını indireyim. Ondan sonrası beni ilgilendirmiyor. Bir tane daha dondurmam varmış aga. O dondurmamı da nasıl ürettiysem fazladan <laughs> kaldıysa bilmiyorum. Güzel, bu köyü üçlemiş bulunmaktayız. Bu arada donmaya başladı benim emülatörde bir problem var. Böyle bir donmalar yaşıyorum arkadaşlar. Lag giriyor, laglanma deniyor ona aslında. Ve takılmalar oluyor. Niye öyle oluyor bilmiyorum. Köy binası on üçü beklerken köy binası on iki geldi. Küçümsemiyoruz kesinlikle rakibimizi. Direkt saldırımızı yapacağız. Püskürtücü buradan, biri buradan bakıyor. Tamam, direkt soldan dalarsak kartal topuna indiririz. Gerekirse bir dondurma da atarım arkadaşlar. Problem yaratacağını çok düşünmüyorum. Direkt saldır diyelim. Şimdi hatta görmez bile sevgili dostlar ya. Öyle söyleyeyim, hatta görmez bile. Şuradan gönder abicim. Farkı da çok açmayalım. Görürse de problem yok yani. Şimdi görünmezliğimi hazır ettim. Tam görünmezliği şu noktaya bırakacağım. Gayet güzel. Kralı da gönderebilirim. Şöyle bir tane daha görünmezlik yolla. Gayet güzel. Bir tane daha göndereceğim sevgili dostlar. Artık cehennem kulesini açma vakti geldi. Diğerinde arkadaşlar şöyle rakibin kraliçesini almak için ve Allah de bomba ama ölmeyecekler. Rakibin kraliçesi ve klan kalesini almak için kullanabiliriz. Ha, balon çıktı, problem değil balon. Şimdi püskürtücü buradaysa abicim aşağıdan dalmak şart, öyle gözüküyor. Bir bebişi bu, Allah bebişi bırakacaktım, olmadı olmadı, problem değil. Şöyle kral kraliçeyi bırakayım. Duvar yıkıcımı şimdi atmayacağım sevgili dostlar. Şöyle geriye kalan askerlerimi buradan gönderebilirim. Koruyucuyu yolla, balonları salla. Ejder binicilerini gönderebilirim. Şöyle şampiyonu da yolla sevgili dostlar. Böyle bir öfke büyüsünde çakalım. Duvar yıkıcımızı da gönderelim. Büyük koruyucunun özelliğini şimdilik bekleteceğim. Balonlar daha etkisinde değil. Şöyle şu noktayı bir dondurma atsam sağlıklı olacaktır. Şu noktayı bir büyük koruyucunun özelliğini kullanalım.
Birazcık daha bekle abicim. Şurayı bir donduracağım. Şurayı bir donduracağım. Zehir hatta rakibin kralının üstüne atacağım. Şöyle aa, balonları kilitlendi. Süper. Süper. Şu an için gayet güzel gidiyoruz. Hiçbir şekilde rakibi küçümsemeden dalacağım. Hatta büyü bile arttırdık sevgili dostlar. Bakın. Taktik yaparsanız çok rahat bir şekilde üçleyebiliyorsunuz. Yani kesinlikle rakibinizi küçük, küçümsemeyin. Ne kadar ben bak şimdi şimdiye kadar ne kadar rakibimi küçümsediysem hep tek yıldızda ya da iki yıldızda kalmışımdır. üç ve dördüncü günlerde buna bizzat şahitlik ettik sevgili dostlar. O yüzden rakibimizi kesinlikle küçümsemiyoruz. Kesinlikle normal rakibimiz gibi, sanki dengimizmiş gibi dalacağız. Gayet güzel üçlüğümüzü de attık. Şimdi durum ne? on sekiz yıldızdayız. altıda on sekiz. Oğlum firesiz mi gittik diyeceğim bir anda. Ha, yedinci saldırı yapılıyor. Bir tane iki yıldız var çünkü. Bu arada beşinci gündeyiz. İkinci sıradayız. Birinci rakibimiz arkadaşlar çok aşırı dengesizdi. Aşırı dengesiz olduğu için mecbur artık yani iki yıldız alıyorduk. Rakip bizden çok rahat bir şekilde üç yıldız alıyordu. Yıldız farkından dolayı öndeler ama yıkım yüzdesi olarak biz açık ara öndeyiz. Açık ara. O yüzden çok problem etmiyorum. Problem etmediğim gibi hani keyfimize bakıyoruz. Bu lig birinci olamazsak, yani ikinci olsak bile problem değil. Bir sonraki ligde arkadaşlar hatalarımızı telafi edip birinci olacağız. Video bitti bu arada. Çıkabilirsiniz. Kendinize cici bakın. Bay bay. Bay bay.